Şimdi arkadaşlar, aracımızın sol tarafından setten geçerken ya da bir ufak çukur, tümsek ya da şeyde falan bir lokurtu geliyordu. Araç yüklüyken daha çok geliyordu. Rot balansçıya ön düzene baktırdım. Bir problem bulamadı. Lastiklerde falan veya Z-rotlarda bir boşluk yoktu. Ama ben her ihtimale Z-rotu gene değiştirdim. Ama ses gene kesilmedi. Devam etti. Gün geçtikçe çoğaldı. En son amasör kulelerini değiştirmiştim bir buçuk yıl önce. O aklıma geldi. Bakın, kule işini düzgün yapmadığı için buraları yemiş. Bunu yediği yerde kaportada arkadaşlar, şuradaki cıvatanın ucu. Bakın simsiyah. Oraya sürte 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 iz yapmış. Bu cıvatı da kapı tutan cıvata arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Şurada lastik demirden ayrılmaya başlamış. Bu kullanıma başlayalı bir buçuk yıl oldu. Amasör kulesi. Diğer tarafı da göstereyim. Burası da böyle. Eğer ön düzende ses gelip bulamadıysanız bunlara bir bakın. Kontrol ettirin.